Söyler misiniz Jigolopoulos, ben size ne görev vermiştim? Sözde Maya kadınlarına tecavüz edecek ve onları hamile bırakacaktınız, öyle değil mi?
Elimizden geleni yaptık kraliçem. Ama başaramadık.
Başaramamışsınız, başarılamamış. Ben size savaşın demedim ki, ben size sevişin dedim. Yapacağınız tek şey Maya kadınlarına tecavüz etmekti.
Ama anlamıyorsunuz kraliçem. İmkansız. Maya kadınlarının şeyi, affedersiniz, kalem tıraş gibi. İçeri giren ne varsa kesiliyor.
Oh.
İsterseniz kendi gözlerinizle görün. Pantolon indir. Etek omza.
Ah. Ay bunu çok kötü cızdırmışlar ya. <gasps> Yazık. Yazık olmuş. Aa, bunun hala gideri var. Bunda bir problem yok bence o kadar. Oha! <laughs> Ay inanmıyorum, bu kesilmiş haliyse bunun kesilmemiş hali nasıl bir şey acaba ya? Ay inanılmaz bir şey bu ya. Şunu da çek bakayım. E bu sağlam. E bu sağlam asker. Allah belanızı vermesin. Sus! Defolun gidin buradan.
Ben senin moralini düzeltirim.
Sırnaşma Osman.
Saliha, padişahın sözü fermandır ona göre.
Üf, yapma Osman. Başım ağrıyor başım. Uyuyacağım.
Ulan ne başmış, yirmi senedir ağrıyor be. Aa, evlenmeden önce söyleseydin kronik baş ağrın olduğunu o zaman. Haremi kapattırmazdık en azından. Öf, ne başmış ya?
Osman saçmalama da gel yat uyu hadi.
Ne yatması Saliha? Koskoca Cihan padişahıyım. Senede dört kere halvet olursak öpte başına koy. Pandalar bile benden daha çok yapıyor bu işi.
Ayol sen gece gece nereye gidiyorsun?
Gülhane hayvanat bahçesine. Oradaki pandalara soracağım. Siz nasıl dayanıyorsunuz diyeceğim. Yazıklar olsun. Vermedi gitti karı be.
E, aşkım. Hazırım ben. E, aşkım çok hazırım.
Ay yok. Ay yapma ne olur. Ay ama artık ama. Ay lütfen ama ya. Ama lütfen ya. Ay ama Kadir. Yani artık Kadir ya. Ay on numara adamsın, şu oyundan vazgeçemedin ya. Aman. Ay sıç artık ya. Vallahi sıç ya. Kız boğulacaksın orada sen de gel. Gaz sıkıyor baban gene senin. Gaz sıkıyor gene. Gene gaz sıkıyor gene.
İndir lan şu ayaklarını. Yok mu senin patronun?
Yok abi, dışarıda bugün. Abi beklemiyordum, erken geldiniz.
Ne demek lan erken geldiniz? Oğlum Sedat abim var senin karşında. Bak Bülent'i bilmem. Ama benim daha erken geldiğimi tarih yazmadı. Edepli konuş o yüzden.
Eğer hala bana inanmıyorsanız işte size ispatı. Kardeşin Ayçörek'in donu. Sakin olun, yanlış anladınız. Yanlış anladınız. Kardeşin Ayçörek'in donu derken kız kardeşim bana kendi isteğiyle verdi. Ne? Kendi isteğiyle verdi. Bir dakika. Kız kardeşim bana kendi isteğiyle verdi derken kendi isteğiyle bu kendi isteğiyle donunu güzelce çıkarttı. Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu baştan alalım. Ne olur şunu baştan alalım. Kız kardeşin bana inanın diye kıymetli bir eşyasını verdi. Bu kadar basit.
Arap. Aslında bu garibe Bursa Karacabey bülbülü dinleteceksin. Bak nasıl patlıyor hayvan. Ötüşü farklı mı Bursa bülbülünün? Farklı tabii ya. Girizgahları kurbağalı olur. Vij. Vij. Tül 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 tül. Hip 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 fayfacik. Şşş. Kay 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 pin. Pin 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 pin. Yapar. Üzerine yirmi yedi şakşağını bağlar. Keser. O pin çok önemli. Sultan-ı Yegah makamına tekabül eder. O pin çok önemli. Sal bunu Arap.
Terapik zamanı.
Güzelmiş. Kim kullanacaksa hayırlı olsun. Buyurun.
Pek anlatamadım galiba. Bu sizin. Dünyanın parasını verdim ona.
Bakın. Var mı bilmiyorum ama bir kızınız olsa, birileri ona istemediği halde yakınlaşmaya çalışsa ne yaparsınız?
Sıkarım topuklarına.
Ha.
Çifte standart yani.
Çifte olur, mavzer olur. Yeni çıkan otomatikler var, takır takır saydırıyor böyle.
Peki bu yüzüğü kabul edersem ne olacak?
İşte o zaman bir atasözü daha cuk diye yerine oturmuş olacak.
Neymiş o?
Para her kapıyı açar.
Ama siz o sözün yarısını söylediniz.
Yarısı mı? Öbür yarısı neymiş peki?
Para her kapıyı açar, virgül, sağlam değilse kilidi, nokta.
Ulan ne kilitmiş be? Sanki Topkapı Sarayı'nın harem dairesi kilidi. Altın kaplama mıdır nedir?
Yenge kim, tanıyor muyuz? Abi bizim ofisin arkasındaki kuaförü var ya. Ha. Bir dakika dur. Bu Adalet Sokağı'nın oradaki kuaför. He dur şimdi o zaman. Orada kızıl saçlı, siyah gözlüklü bir kız vardı. O mu yengemiz yoksa? He? Aferin lan.
Suat sen ne yaptın oğlum ya? Sen ne yaptın? Dilek mi?
Allah Allah, sen nereden tanıyorsun abi ya?
Dilek diyor.
Aa, orospu Dilek. Aa.
Ne? Oğlum Suat, o kız son beş yılda bir emlakçıdan daha fazla boş ev gördü. Salon, oda, banyo dahil.
Tövbe tövbe.
Yok yok. Kız muhtemelen jübile yapacak. O yüzden seni seçti.
Lan. Dalga geçiyorlar oğlum. Yok öyle bir şey.
Baba ne yapıyorsun ya?
Cacık.
Oha!
Ne yapayım oğul? Ananın yokluğunda iş başa düştü. Yemeklerine yardım etmiyorum diye kızdı zar çekti gitti.
Yanılıyorsun baba. Annem bu yüzden terk etmedi seni.
<laughs> Yok ben bilirim bunu bu yüzden terk etmiştir. Cacığın kokusunu alınca dönüp gelecek.
Dönmeyecek baba.
Dönecek oğul.
Dönmeyecek.
Dönecek.
Dönmeyecek, anlıyor musun? Dönmeyecek. Annem de, diğer kadınlar da, Nergis de dönmeyecek. Dönmeyecek!
Sikeceğim ananı. Ah!
Affedersiniz ya, ben fark edemediydim yani.
Anladım. Siz biraz kızdınız da yanlışlıkla oldu yani. Pardon kardeşim. Lan! Lan bir dur. Ya yanlışlıkla oldu kardeşim. Ulan oğlum. Lan! Oha! Oha! Çüş! Ayı ulan daha neler? Ah! Ulan bir dur. Ah! Neslin tükeniyor diye bizi mi götüreceksin lan? Ya!
Lan Allah belanı versin. Lan ben.
Hu hu hu.
You are King Kong. Ercüment ben. I am Ercüment.
Ulan ne yedik kardeşim böyle ya? Aa, si... Pis misin oğlum? Yürü git ya. Sıçıyorum.
Yandım lan!